3A artı 6 eşittir 15 eşitliği ile ilgili yukarıda verilen ifadelerden acaba kaç tanesi uygulanırsa sonucu değiştirmeyecek? Biz öncelikle şu hatırlatmayı yapalım. Verilen denge konumundaki bir terazi için eğer her iki tarafını aynı ağırlık eklersem veya çıkarırsam ne oluyor? Terazi denge konumundan çıkmıyor. Yani dengede kalmış oluyor. Yine aynı şekilde her iki tarafına ağırlık aynı oranda arttırılıp veya azaltılırsa, yani belli bir katına çıkarılır veya belli bir oranda azaltılırsa yine denge konumu değişmeyecektir. Dolayısıyla bu bilgi ışığında bir sorumuza bakacak olursak aslında terazi mantığına göre biz bunun çözümünü yapmış olacağız. O zaman her iki tarafına ben 2 eklersem sonuç değişmeyecektir. Dolayısıyla 1 sağlanır. Ve ikinci olarak her iki tarafına ben 6 2 eklediğim gibi 6 da çıkarırsam aynı şekilde yine denge konumu değişmeyecektir. Yine sağlayacaktır. Üçüncü olarak bakmış olalım. Üçüncüde de her iki tarafını 3'e bölersem, dolayısıyla terazinin iki yakasında da iki tarafında da aynı oranda ben sayıları küçülteceğim için terazi mantığına göre ağırlık aynı oranda düşeceği için yine denge konumu değişmeyecektir. Bu da doğru. Ve benzer şekilde kat olarak ben burayı da 4 katına çıkarırsam, sağ ve sol tarafı 4 katına çıkarırsam yine denge konumu değişmeyecektir. Dolayısıyla dördüncüsü de doğru. O zaman değişmeyen 4 tanesi cevap D seçeneği.